Dominik'te yeni bir ödül oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Ödül oyunu, tabii ödül oyunlarında ayrı bir tadı var. Dokunmazlıklar adada kalmanızı ama ödüller de hayatınızın güzel geçmesini sağlıyor, değil mi? Ve siz şu anda oyunu merak etmiyorsunuz çünkü sahanın ortasındayız. Ve ödülü merak ediyorsunuz, değil mi?
Evet.
Ben de sizin ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Futbolla ilgili irtibatınızı merak ediyorum. Futbol oynayacaksınız, onu biliyorsunuz. Ödüle gelmeden önce amatör de olsa oynamış olanları el kaldırsın bu taraftan. Barış.
Yani mahalle arası amatöre giriyor mu abi?
Mahalle arası amatöre girmez. Lisanslı futbolcu bir mi?
Halı sahaya girmiyor.
Lisanslı futbolcu iki. Bir kere koy bunu cebe. Bu taraf bir tık önde. Peki halı sahada da olsa ayda en az bir kere oynayan?
Haftada bir.
Halı saha mı?
Evet, halı saha. Halı saha oynuyorsun, tamam. Kadınlarımızda futbolla alakası olan biraz var mı?
Babam kaleci, o kadar alakam var.
Ya İlayda.
Acun Bey, bizim e, sülalede herkes futbol oynuyor. Annem de dahil futbol maçı böyle şey, babam halı saha kapattırıyor. Oynuyorlar da ben izliyorum.
Sen izlediğini söylemek için mi kaldırdın?
Yani sonuçta biliyorum aşina.
Seni peki bütün aile oynuyor da sen orada bir adım atıp oynamayı düşünmedin mi?
Yani sakatlanırım diye çok korktuğum için oynamadım.
Vallahi doğru bir korku. Bu aralar için sakatlıktan hiç konuşmayalım. Peki sizin taraf? Oynadın. Öyle, ne güzel. Düzce Spor mu? Sizin Düzcelilerle burada maç yaptık defalarca.
Ha, olsun.
Evet.
Ben voleybolda iddialıyım size karşı.
Öyle mi? Tamam, süper.
Evet. E, futbolu küçükken mahallede erkeklerle oynardım. Hep lakabım bile erkek Ayşe'ydi onların arasında.
Ha, süper.
<laughs> Bir de son e, üniversitede futsal dersi almıştım gelmeden önce.
Başka?
Ben de çocukken bir dönem oynadım. E, iddialı değilim ama e, elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Şimdi ödüle gelmeden önce size tabii ki başka bir konudan bahsetmem lazım. O da gelecek yarışmacılar. Size iki tane yarışmacı geliyor. Size de bir tane geliyor. Önce üç yarışmacımızı buraya davet ediyorum. İsim isim söylüyorum. Gonca gelsin önce. Şöyle yanıma Gonca, Aleyna ve Doğan. Buyurun. Aleyna ve Doğan. İkisi ünlülere, Biri gönüllere gelecek. İki kişi sakatlandı Steven oradan. Sizden bir. Onun için. Sezonu iyi takip ediyorum, o yüzden bir bilgi vermiş olayım. Sen, sen kaçırdın o bölümleri. Evet, oradan iki kişi sakatlandı, sen onu kaçırdın. O bölümü seyretmemişsin sen.
Seyredemiyoruz ki abi.
Doğru söylüyorsun.
En çok bundan zorlanacaktım zaten.
O yüzden haklısın. Doğru, seyredemediğin için haklısın. Şimdi önce kısaca tanıyoruz. Gonca ile başlıyorum.
Merhabalar.
Gonca'nın boyundan anlayabileceğiniz gibi voleybolcu.
Eski atletim ben. dokuz yıl kadar atletizmle uğraştım. dört yıl voleybol oynadım sonrasında. Ee, o dönemlerde sporculuğa dair büyük hayallerim vardı ve şu an en büyük hayalim bu platformda ilk başta yer almaktı. Burada olduğum için gerçekten çok mutluyum ve gururluyum. Ee, amacıma ulaşmak için elimden gelen en çetin mücadeleyi vereceğim. Hangi takımda olursam olayım, kimin karşısında olursam olayım en büyük mücadelem için çok hazırım. Çok teşekkür ediyorum.
Bu konuşmayı evet, yirmi gündür hazırladı. yirmi gündür. Çünkü yirmi gündür bekliyor Survivor'a girmeyi. Gonca, senin adına ben de çok mutluyum. Çünkü çok istiyordun. Defalarca bana söyledin ne zaman gireceğim diye. Ee, yedek yarışmacımız biliyorsunuz. Ee, siz de tanıyorsunuz. Seçmelerden tanıyor o taraf. Peki hangi takıma girecek sizce?
Bize, bize gelir herhalde ya. Gonca bize. Galiba bize.
Gonca'yı müsaadenizle
Bize. Bize.
Bize.
Bizim şortumuz var.
Ünlülere uğurluyoruz.
Gel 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 gel.
İki yarışmacımız kaldı şu anda. Doğan, e, bu arada e, Doğan tanıyanınız var mı?
Zaten bir, bir, birkaç videosunu izlemiştim sanki.
Instagram'da fenomen.
Aynen.
Evet, Hayrettin, sen tiplemesini yapmışsın ya.
Güzel dans ediyor.
Doğan, o sen misin?
Kim ya? Olta muhabbeti.
Sensin. Evet, sensin.
Sensin o.
Sensin baba. Geldi. Canlı yayında olta yapıyorum ben. Sonra sosyal medyaya düşüyor. Ondan sonra iki yüz bin, üç yüz bin kişi çekiyor bu videoyu.
O ses sana ait.
Tabii.
Adana bol bol yaparız.
Sesi şimdi belki hatırlarsınız, belki hatırlamazsınız. Ben <laughs> çok ilginç buldum. Doğan, e, istersen kısa bir bölüm alalım mı? Çok renkli bir kişilik, hiperaktif, yerinde duramıyor. Birkaç tane videosunu...
Göreceğim ben onu.
Efendim?
Yemek yemeyince göreceğim ben onu. Hiperaktiflik kalıyor mu?
Doğan, Doğan oltamız yok diye oldu.
Olta bende artık.
Doğan'ın bu arada gitmeden bize video yapmış bir tane. Onu şu anda Instagram'a koyduruyorum arkadaşlara. Ee, seyircilerimiz benim Instagram hesabımdan story olarak görebilirler. Sempatik güzel bir video yollamış e, bize. Biz bayağı eğlendik. Yani duramıyor gördüğünüz gibi.
Evet ya.
E, duygularını alalım. Futbolla da alakam var.
Eski profesyonel futbolcuyum zaten. Tam da oyununa geldim şu an. İstediğim yerdeyim. Çok güzel bir ailedeyim. Hayalimdeki yerdeyim şu an. Savaşmaya geldim.
Neşeli ve eğlenceli bir mizacın var galiba.
Evet.
Evet.
Her saniye her şey olabilir bende.
Ondan şüphem yok. <laughs> Peki. Teşekkürler. Mükemmel bir kişi Çağrı. Çağrı! Mükemmel bir çalım. Mükemmel bir gol. Ünlüler yedi, gönüller altı oldu. Heyecan dorukta Dominik'te.
Basıyorum oğlum, basıyorsun ya yani, ne yapayım?
Tamam, iyiydiniz.
Tamam tamam.
İyiydiniz.
Adam bir tane bana bana çalım attı, onu söylüyor yani.
tamam Abi iyiydiniz, tamam, sıkıntı yok.
Çağrı abi. Burada. Çağrı.
Hak edene çağrı. Hak edene. Hak edene abi, hak edene çağrı. Her yerde ilk kural saygı. Bunu da unutma. Her yerde ilk kural saygı. Herkese saygı. Bir tek bana değil, herkese, buradaki herkese saygılı olacaksın önce.
Poyraz! Tamam ya.
Abi adam diyor bir şey demiyor. Poyraz konuşmaya başladı. Ee, hemen tamam diyor.
Sakin olalım hep beraber.
Beyler tamam.
Konuşmaya başladı.
Çağrı.
Tamam.
Çağrı abi.
Barış Çağrı.
Çağrı, tamam Çağrı.
Çağrı tamam abi.
Çağrı tamam Çağrı.
Kim terbiyeli burada herkes biliyor. Herkes, herkes biliyor burada.
Reşat.
Tamam. Oradan atıp tutmasınlar.
Şey öncesi. Çağrı abi, Çağrı abi, Çağrı abi. Burada ne oluyorsa birden Çağrı. Bir de başkalarına tembihliyor, arkadaşlarını tembihliyor. Çünkü onlar da mesela maça giderken Çağrı abi, Çağrı abi. Birden se seçmelerde Çağrı, bir de itici bir şekilde. Demesinler bana abi, istemiyorum. Hiçbir yerde demesinler.
Abi herkes bundan sonra Çağrı abi desin.
Niye? Niye? Niye diyorum? Büyük büyüklüğünü bilirse küçük küçüklüğünü bilir.
Baran ya.
Öyle bir şey yok. Büyük büyüklüğünü bilirse küçük küçüklüğünü bilir.
Baran sana ne oluyor şimdi bu Poyraz'la arasında bir şey de sana ne oluyor?
Hayır, sabahtan beri yani hep bunu mu çekeceğiz biz ya?
Lütfen ya.
Arkadaşlar stop, stop, stop.
Ben sana saygımı bozmuyorum abi diyorum, ona demem.
İki takım da iki takım da takımıyla ilgilensin. Takımıyla ilgilensin.
Merve e, dokunmazlık oyununda minderle oynarken dirse, yani basketboldan gelen bir dirsek e, hareketiyle ben, ben minderle itmeye çalışıyorum. Dirsek hareketiyle e, gözümün hemen kenarına bir darbe e, aldım onun tarafından. Ve gerçekten hani hiç sesimi çıkarmadım ama onun olmasına rağmen hiç durmayıp beni hala havuza, ben canavliyle canım yandı, bir görmeye çalışıyorum ne oldu diye. Canavliyle boğuşuyorum kendini, beni hala havuza itiyor. Oyunun kuralı diye sesimi çıkarmadım, okey dedim. Daha sonraki oyunda yani e, yine oyunla ilgili bir münakaşaya girmek varken ben bir hareket yapacağım zaman yine beni dirseğiyle itmesi, yine koluma darbe aldım ve gözüm de mor, kolum da ağrıyor. Bunun rövanşını alacağımı İlayda ile ona haber gönderdim. Dedim ki Merve'ye söyle, ben dedim e, bütün bu münakaşalı oyunların dışında parkurda ona dedim cevabımı vereceğim.
Merve'nin mi? Ben de Duygu'dan özür dileyeceğim. Duygu nerede?
Böyle e, kırıp dökerek, yıkıp e, işte ezmeye çalışarak değil, parkurdaki hızım ve sonundaki bitiriciliğimle ona cevabını vereceğimi söyledim. İlayda da sağ olsun bunu ilet demiştim kesinlikle, iletmiş. E, Merve de onun cevabını kendisinin vereceğini söylemiş galiba, öyle bir şey söyledi İlayda. İnşallah cevabını verecek kadar vakti olur.
Futbol oyunu olduğu için heyecanlıydık dün. Ee, bir ilk defa bir spor oyunu oynadık Survivor'da. Ee, bizim takım da gayet iyiydi. Steven zaten inanılmaz bir futbolcu. Ee, Baran da çok iyi performans gösterdi. Ee, ben de kendime güveniyordum ama kumda beklediğim gibi olmadı işler. Kumda çok daha zordu.
Sergen de çocuk diyoruz ama bize laf atıyor sürekli.
Ayşe'yi kızdırdılar.
Onun dili
Ay Sergen'e çok şaşırdım.
Evet, o da bir...
İkidir şey yapıyorum. Bir dahakine ona da laf yapıştıracağım yani.
Şey dedi.
Allah aşkına Çağrı'nın sevincine bile baktınız mı hiç? Adamın sevinci bile normal değil ya.
Sergen
Evet, aynen. İsmail Balaban sevinirken kim neydi?
Sevindik mi, üzüldük mü artık bilmiyorum ama Hanzade'nin ağlaması beni çok yıprattı gerçekten. Hani gerçekten tatlı krizlerine çok giriyor adada. Acayip tatlı yiyormuş. Gelmeden önce e, anlattı bize adada çok kez.
Dün akşam futbol oyunun ödülünü gördüğümde o benim mesela gerçek hayattaki bir akşam yemeğimdi yani. Tatlı, o şeker koması, yani şeker krizimi alacaktı ve kaybettiğimizde çok üzüldüm. Çok üzüldüm çünkü çok canım çekti. Dediğim gibi karnım çok aç, yani gözüm de çok aç. Hiçbir zaman doymuyorum. Burada doymak nedir unuttum. Yani yediğimiz şeyler sadece o an biraz böyle mideye bir şey göndermiş oluyoruz. Doymak benim için o demek değil ve ben doymak neydi unuttum.
Listen to my story, all about the girl who came to stay. She's the kind of girl you want so much.
Abicim Balaban nasıl giriyor ya? Özür diledi gerçi de.
Vardı tanımazlıktan.
Param diyor, Çağrı'yla muhatap olma.
Yani kaldı orada.
Gözümün gördüğü şeyden korkmazdı, bakışlarımızı yakalamış. Daha dedim çok bakarsın. Bir de önümden geçerken suratıma bakmıyor, baksana. Bir şey söyleyeceğim. Nereden çıktı orada tartışma?
Forma biraz süreyi.
Hiçbir şey yok orada. Orada geldi, maç bittikten sonra o son, son golü attıktan sonra size bizim bench'e doğru dönüp dedi ki yok işte bazen abi dışarıda abi oyun parkurunda Çağrı oluyor diye bana şey yaptı. Ben de dedim ki hak edene abi diye onu söyledim, oradan çıktı olay. Dışarıda abi diyormuşuz da parkurda e, Çağrı diyormuşuz, dışarıda abi çekiyormuşuz.
Sürekli mahalle mahalle diyor.
Ya ne mahallesi ya? Mahallede büyümüş, ne mahallesi ya?
Arkadaşlar bu arada sarayda büyümek de ayıp bir şey değil yani.
Yani mahallede
Ayıp değil de adam öyle bir mahallede sanki Yani
çok kötü vurmuş.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onları son anda Batuhan kurtardı. Son gole gidiyorduk, Batu topu aldı biliyor musun? Gidiyorduk ya.
Golleri çok saçma attılar ya.
Abi sen ne diyorsun? Çok şanssız kaybettik.
My lady D'Arbanville, why do you sleep so still? I'll wake you tomorrow, and you will be my fill. Yes, you
Burada olmak benim için tarif edilemez bir mutluluk. Bunun yanı sıra girer girmez bir oyun kazanmış olmak bunu daha da perçinleştiriyor. Gece biraz uykusuz kaldım. İçimde hala bir yüksek bir heyecan var. Giriş yaptım evet ama hala yapılacak çok şey olduğu için daha çok heyecanlı taşıyorum bunu şu anda. Mutluyum, heyecanlıyım. Çok büyük bir istek var içimde. Burada olmuş olmak benim zaten hayalimdi. Daha ötesi yok yani.
İlk oyunu kazandık. Bizim gelmemizin uğru olabilir. Güzel bir giriş yaptık. İstediğimiz gibi oldu yani. Futbolda güzel oynadık. Barış abiyle çok iyi anlaştık. Ben geride kaldım devamlı. O devamlı ileride oldu. Ama istediğimiz sonucu aldık. Güzeldi. Çok güzeldi dün oyun.
Reşat iyi niyetli bir arkadaşımız ama dün ee, dünkü tavrı benim de biraz hoşuma gitmedi. Yani beni de biraz böyle şey yaptı. Çünkü dün Reşat orada şey yapabilirdi. Arkadaşlar sakin olun diye. Barış sordu Reşat niye ayırmıyorsun diye. Reşat da dedik ayıracak bir şey yok dedi. Ona ben de biraz takıldım açık konuşmak gerekirse.
Abi dün dün bir şeyler oluyor. Konuşuyoruz ediyoruz. Biz hep beraber diyoruz ki ya boş ver. Ya bir çık kardeşim bir çık ya.
Yok. Oradan Baran çıkıyor.
Reşat abi, ya kaptan, Kaptansın sen.
Reşat abi çıkıyor.
çık Abi.
Dedim ben ona. Ben böyle yaptım.
De ki abicim susun
Reşat dedim, böyle yaptım yemin ederim. Reşat kaptanısın dedim. Orayı sustu. Yok ben takımımdan memnunum dedi.
Ah bak bak. bak,
Böyle bir şey olabilir mi?
Kendini biliyor dedi ya.
Ya.
Böyle bir şey var mı ya?
Bunların hepsi var ya.
Bir daha ben biliyorsun değil mi? Ben, bu benim için son konuşmaydı.
Bak.
Reşat.
Tamam. Oradan atıp tutmasınlar. Ben Reşat'tan şey beklerdim. Beyler sakin olun. Oyuna odaklanın. Maçımıza odaklanalım, ödüle odaklanalım derdim. Çünkü amaç orada ödül ve maç. Maç ve ödül. İlk önce maçı kazanacağız, sonra ödül alacağız. O yüzden <clears throat> orada Reşat beni bir ufak çıtırdan bir hayat böyle bir şaşırtmadı değil.
Baran'ın söylediği laflar ya da Çağrı'nın söylediği laflardan daha önemli yanındakilerin sahip çıkması.
Tabii canım.
Çünkü onlar sinir krizi geçirmiyor o an.
Dün
Biz nasıl Çağrı'ya sahip çıktık? Çocuğu resmen daha çok Çağrı'nın üstüne attılar ya. Hani Reşat'ın abiliği?
Ben o kavgada da Reşat abinin hiçbir şekilde Baran'la ilk Çağrı abinin kavgasında bir de Yunus Emre abinin o ikisine hakikaten sorumluluk yüklemiştim ben. İkisi de benden eksi puanı yedi. Ya Yunus Emre abinin bu kadar kolları var. Ayrı soksa zaten Baran'ı bir şeyde en arkaya gönderir. Hep böyle bir evet devam et. Hadi hadi falan bir yangına körükle gitme hali bunlarda. Yok abi böyle böyle olmaz işte. Böyle kötü düşünceyle gidersen böyle dağılırsın işte. Allah adamı dağıtır böyle.
Bence abilik yapması gereken.
Efendim?
Batuhan'a eğer diyorsan ben senin nereden arkadaşının bana abi diyeceksin diyorsan o abilik vasfını hani sana diyorlar ya abilik vasfını, o zaman Reşat da hak edecek bunu. Sen böyle bir insansan benim kardeşime Batuhan'a gelip de sen kaç yaşındasın bana kardeşim diyorsun diyemezsin. Tanıştığın ikinci gün daha tanıştırılmamışsın. Kardeşim sen şöyle yap demiş Batuhan. Sen kaç yaşındasın bana kardeşim diyorsun. Sen bana abi diyeceksin diyemezsin. Çünkü abilik hak edilir.
Mesela yemin ederim, dün de söyledim. Baran'la da biz oyuna, oyuna beraber yürürken abi böyle nasıl tatlı tatlı konuşuyorlar biliyor musun böyle? Ben onu mesela denizden çıkarttım, denizde yarışırken falan tebrik ediyor böyle. Hiçbir problemimiz yok. Ne zaman ki ne zaman ki mesela mesela, Bence Baran kendini göstermek için böyle bu fırsat kolluyor.
bence Baran'a Baran'da numara yok. Baran'a geliyor bence bir anda.
Bu tarz şeyleri fırsat kolluyor.
evet. evet, Evet.
Abi gönüllü takımı öyle. öyle.
Çünkü hiçbir problemimiz yok. Ben dün Baran'la benim ne diyaloğum oldu. Benim hiçbir diyaloğum olmadı mesela.
Kaostan beslenmeye çalışıyor.
Abi, o takım kaostan besleniyor arkadaşlar.
Birden Poyraz bana hareket yapınca gol bitti ya. Döndü böyle böyle yapıyor bana.
Gol!
Gol be! Gol be!
Gönüllerin.
Ne oluyorsa bu şeyde her şey birden celalleniliyor. Bana böyle agresif hareketler, beni tahrik etmek için mi yapıyorlar bilmiyorum. Acaba zayıf noktam hani böyle çok ani parlıyorum diye bunu gösterdim. Beni başka bir yola mı sokmaya çalışıyorlar? Ben o bakışları çok iyi biliyorum yani. İyilik yaparken bile hani tarif edilemez şeyler yani. Ben annemin yaşadıklarını biliyorum. Anneme, annemi karşı bizim ihtiyacımız olduğu zaman bir dönemde böyle ezici şekilde konuşmalarını hatırlıyorum. Yani biliyorum ben o bakışları. Kendini daha akıllı, daha akıllı hissettiklerini, insanlara üstten bakmalarını biliyorum abi yani. Bir okulu aşağılamak gibi bir niyetim asla olamaz. Sadece o bakışları ve üstten kendini daha akıllı görme şeylerini biliyorum. Yaşanmışlıklardan dolayı. Ve onu görmeye başladım. O sahteliği görmeye başladım. Çünkü yani bitmiş bir olay. Kardeşim diye gelmiş bana abi abi diyorsun. Sonra nereden çıkıyor böyle bir şey? Uğraşmayın benimle. Ben ekmeğimin neredeyim? Gerçekten hani bunun replikle, caps'le, maps'le hiçbir alakası yok. Benden uzak dursunlar.